Önce Halep ve İdlib, sonra Tel Rıfat. Suriye'de rejim karşıtı muhalif grupların 27 Kasım'da başlattığı sürpriz saldırı dengeleri değiştirdi. Muhalifler Halep ve İdlib'de hakimiyeti sağladıktan sonra rejim kontrolündeki bir başka nokta olan Hama'ya yöneldi. Stratejik öneme sahip M5 karayolu üzerindeki Morik ilçesinde kuvvetlerini topluyorlar. Hama kent merkezinin 12 kilometre yakınlarına kadar sokulmayı başardılar. Bölgeye çok sayıda zırhlı araç ve asker sevk eden rejim güçlerinin komuta kademesi de kamikaze dronlarla hedef alınıyor. Esad güçlerine destek veren Rusya ise askeri teçhizat ve mühimmatlarını Fırat Nehri'nin doğusundaki Tabka ilçesinden Humus iline sevk etmeye başladı. Bu kapsamda 8 zırhlı personel taşıyıcı araç ve 2 helikopter bölgeye intikal etti. Bir yandan da Suriye ve Rusya'ya ait savaş uçakları hem Halep hem de İdlib'de sivil yerleşimlere yönelik saldırılarını sürdürüyor.